Evet sevgili seyirciler, sayın konuklar, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. İlk videoyu üçüncü sınıf zaman ölçme, Onburda yayınları Yeni Nesil Problemler kitabından sayfa doksan üç ile deki problemleri çözmek istiyorum. Şimdi hemen çözmeye başlayalım. Birinci soruyu okuyorum. Yandaki modelde boyalı alan kaç dakikayı göstermektedir? Şimdi biliyorsunuz ki bir gün yirmi dört saat. yirmi dört saati analog saatte gösterdiğimizde on iki saatini gösteriyoruz. Diğer on iki saati de öğleden sonra olarak ifade ediyoruz. Şimdi burada dakikayı gösterdiği için bir saat, yani yelkovanın on ikiden başlayıp tekrar dolanıp tekrar on ikiye gelmesiyle bir saat oluşuyor. Ve buradaki aralıkların her biri altmışı on ikiye böldüğümüzde beş çıktığı için aralıkların her birine beş dakika olarak sayıyoruz. O zaman ne yapacağız? Biz on ikiden başlamak üzere boyalı alandaki aralıkları sayacağız. Hemen beşer beşer sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk e, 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 diye bitti. Yani benim on iki akrebin sekizi, yelkovanın da on ikiyi gösterdiği şu kısımdaki boyalı alan benim kaç dakikayı gösteriyormuş? kırk dakikayı gösteriyor. Beşer beşer saymayı niye e, bu şekilde şarkı şeklinde yaptım? Biliyorsunuz arkadaşlar, biz ritmik saymaları Arkadaşım Eşek şarkısının melodisine göre söylüyoruz. Bunu ilerleyen zamanlarda birlikte yine söyleriz. Ceren Bebek, ikinci soruya geçelim. Ceren Bebek dünyaya geleli otuz altı ay olmuştur. Ceren Bebek kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar biz yaşı ne olarak ifade ediyoruz? Yıl olarak ifade ediyoruz. O zaman hemen buraya hatırlamak için yazalım. Bir yıl eşittir kaç aydı? on iki aydı. Şimdi bir bebek otuz altı aysa otuz altıyı ben bir yılın içinde bulunan on iki aya bölersem kaç yaşında, yani kaç yıl olduğunu bulmuş olurum. Hemen bölelim. otuz altının içinde on iki, üç kere desem üç kere iki altı, üç kere bir üç. Evet. Bu üç ne? Elma sayısı mı, armut sayısı mı, çilek sayısı mı, patates sayısı mı? Üçü biz problemlerde işlemi bulduktan sonra, sonucu bulduktan sonra ne olursa olsun bulduğumuzu yanına yazıyoruz. Bu Ceren bebeğin yaşı. Bu şekilde mutlaka ne olduğunu yazıyoruz. Üçüncü soruya geçeyim hemen oyalanmadan. Bir yıl, bir ol. üç yıl önce dokuz yaşındaydı. beş yıl sonra kaç yaşında olur? Şimdi burada öncelikle bir olun şimdiki yaşını bulmalıyız. üç yıl önce dokuz yaşındaysa dokuz ile üçü toplayarak on ikiyi buluruz. Bu on iki ne? Bir olun Şimdiki yaşı. Soruya geri dönüyorum. Soru bana ne soruyor? beş yıl sonra kaç yaşındadır? E şimdi on iki yaşındaymış. beş yıl sonra dediği için toplama işlemi yapacağım. on iki artı beş, on yedi sonucunu bulacağım. beş yıl sonraki yaşı. beş yıl sonraki yaşı olarak buraya yazıyorum. Bulduğum sonucu mutlaka ama mutlaka ne olduğunu yazıyorum arkadaşlar. Hemen dördüncü soruya geçiyorum. beş dakikada on kilometre giden bir araç altmış kilometreyi kaç dakikada gider? Şimdi beş dakikada ben bunu ortaokul ve lise seviyesindeki çocuklara anlatırmış gibi anlatıyorum üçüncü sınıflara. Size de o şekilde anlatayım. Şimdi bunu yazıyorum. beş dakikada on kilometre gidiyorsa bir araç altmış kilometreyi kaç dakikada gider? Yani bilmediğim için buna soru işareti koyuyorum. Arkadaşlar burada hemen göstermek istediğim size bir şey var. on kilometreden altmış kilometreye çıkmış. Yani kaç kat artmış? Buradan baktığımızda onun altmış olabilmesi için altı kat artması lazım. Şimdi burası bir denklem. Ben denklemi tahterevalli gibi düşünebilirim. Denklemin bir tarafı altı kat artıyorsa diğer tarafı da dengeyi sağlamak için altı kat artması lazım. O zaman ben ne yapacağım? beşi altı kat arttıracağım. otuz bulacağım. otuz dakika diye yazıyorum. otuz dakikada altmış kilometre yolu gidiyormuş. Bu yine kolay yöntemlerden bir tanesi. Şimdi hemen beşinci sorudan devam ediyorum. Suna. Evet arkadaşlar, beşinci soruyla devam ediyorum. Suna üç dakikada doksan metre, Elif iki dakikada elli metre, Hülya dört dakikada seksen metre yürümüştür. Hangisinin bir dakikada yürüdüğü yol daha fazladır? Şimdi burada yürüdükleri metreyi dakikaya bölerek her birini bulacağız. Şimdi hemen bölüyorum. doksanı üçe böleyim. dokuzun içinde üç. üç kere üç kere dokuz. üç kere üç dokuz. sıfırı aşağı indirdim. sıfırın içinde üç sıfır kere. sıfır kere üç sıfır çıkardım. Yukarıdan artık indireceğim herhangi bir sayı kalmadığı için bölme işlemim bitti. Bu otuz, bu Suna'nın bir dakikada yürüdüğü mesafe. Suna yazdım yanına. Elif'inkini buluyorum şimdi. Elif elli metre yürümüş iki, iki dakikada. elliyi ikiye böleceğim. elliye ikiye böldüğümde ellinin içinde iki, beşin içinde iki, iki kere, iki kere iki dört. beşten dört çıktı bir, sıfır aşağı indirdim. onun içinde iki, beş kere, beş kere iki on. Yukarıdan herhangi indirecek bir sayım kalmadığı için e, bölme işlemim bitti. Elif yirmi beş metre yürümüş. En sonunda Hülya'yı bulacağım. Hülya da dört dakikada seksen metre yürümüş. sekseni dörde bölelim. seksen bölü dört. sekizin içinde dört iki kere. iki kere dört sekiz. sıfır aşağı indirdim. sıfırın içinde dört sıfır kere. sıfır kere dört sıfır. Artık indirecek yukarıdan herhangi bir sayım olmadığı için bunu da bitirmiş oldum. yirmiyi de ne yazıyoruz? Bu da Hülya. Peki bir dakikada bana neyi soruyordu? bir dakikada yürüdüğü yol hangisinin daha fazladır? Suna otuz yürümüş, Elif yirmi beş yürümüş, Hülya da yirmi yürümüş. O zaman bu sonuçlara göre Suna'yı yuvarlak içine alıyorum. Suna daha fazla yürümüş diyorum. Hemen altıncı soruya geçeyim vakit kaybetmeden. Bir duvarcı ustası sabah yedi otuzda başladığı işi öğleden sonra on altı otuzda bırakıyor. Duvarcı ustası kaç saat çalışmıştır? Arkadaşlar bu tip sorularda işin başlangıcı var, bir de bitişi var. Bu tip sorularda işin bitişinden yani on altı otuzdan başlangıcı çıkarıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Saat saatin altına gelir, dakika dakikanın altına gelir. Nokta da yine aynı şekilde olur. Noktayı aynı hizaya yazarız. Daha sonra normal bildiğimiz çıkarma işlemini yaparız. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır, on altıdan yedi çıktı dokuz kaldı. Yani dokuz çift sıfır demek dokuz saat çalışmıştır usta. Ne olduğunu mutlaka sonuna yazıyoruz. Hemen yedinci soruya geçeyim. Yukarıdaki saatler arasında en az kaç saat fark vardır? Şimdi arkadaşlar en az dediğine göre bunu sabah yani öğleden önce alıp bunu da öğleden sonra şeklinde alırsak en az çıkar diye düşünüyorum. Çünkü dokuz ile birin arasındaki mesafe çok az olacak. Şimdi hemen bakalım. dokuzu öğleden önce alırsam sıfır dokuz şeklinde yazarım. biri de öğleden sonra şeklinde alırsam, biri öğleden sonrakini bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Analog saat on ikiye kadar gösterdiği için bir günde yirmi dört saat olduğu için öğleden sonraki kaçı gösterdiğini bulmak için birin üzerine on iki ekliyorduk. birin üzerine on iki eklediğimizde birin öğleden sonra on üçe denk geldiğini buluruz. E çıkarma işlemi yaptığımızda fark dediği için ben dört saat olarak saat olarak farkı bulurum. Tamam. Ve son sorum artık bu videonun. doksan beş dakika yürüyüş yapan bir yaya kaç saat kaç dakika yürümüştür? Arkadaşlar biliyorsunuz bir saat altmış dakikaydı. doksan beş dakikanın içinde kaç tane altmış dakika vardır onu bulacağım ben. Bir tane altmış dakika var, iki tane altmış dakika vardır desem yüz yirmi olur. yüz yirmi doksan beşi geçtiği için bir tane olur. Bir kere altmış altmış.
İşlemim bu şekilde bitti. Bu şekilde bittikten sonra, bölme işlemini yaptıktan sonra bölüm kısmı saati gösterir benim. Kalan kısmı da dakikayı gösterir. O zaman ben şuraya yazabilirim. Şuraya yazayım boş bir yere daha iyi görebilmeniz açısından. doksan beş eşittir bir saat otuz beş dakika şeklinde yazabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.